Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paten vlog yapacağız her zamanki gibi. Kameraman Serhat'la birlikte turlar açacağız uzun. Serhat'ın da pateni orada. Şu.
Fitiyoruz.
Benim de ayağımdaki Stitch. Şimdi Serhat şurada pateni giyecek. O sırada kamerayı ben alacağım. Ondan sonra turumuzu başlattığımızda videoyu açacağız. Hadi şimdi. Arkadaşlar şimdi Serhat patenini giyiyor. Bir tane parktayız şu an. Bizim üst park oluyor. Şöyle göstereyim.
Öyle.
Orada tam gösteremedim ama şuradan uçak geçiyor. Ama gözükmüyor.
Bu arada yorumlara şeyleri yazalım.
Yorum açık olmuyor ama ben bakacağım ona yine de.
Hı. Bir YouTube'dan bak bence ya.
Aynen. Onunki AB5 Roman, benimki AB3. Zaten büyüklüklerinden de anlarsınız.
Ben bu arada MF500 alacağım arkadaşlar.
Bunu satacak bir arkadaşımıza.
Allah'ın izniyle.
MF500 zaten çok para. 690 lira.
Evet ama ben siyahını alacağım.
Ama uçuyor. Siyah bence de daha iyi.
900 lira. <laughs>
MF5, MF900 al.
Allah'ım.
Siyahla beyazın ne farkı var? Siyah daha mı iyi?
Yani bence.
Bence de. Renk olarak, hız olarak.
Bilmiyorum. Bana öyle geliyor.
Beyaz çünkü siyah daha çok kullanıyorlar bence.
Beyaz ne bileyim tam böyle çocuksu gibi.
Bence de.
Bu arada ayağımı şu an çok değişik bir şey acıtıyor. Ona bakacağım.
Sık.
Oo çok değişik hem de. Oo bayağı acıttı. Aa. İnşallah bir daha acıtmaz değil. Allah'ın izniyle gel.
Ne kadar çok Allah'ın izniyle dedin.
Oo. Allah'ın izniyle oğlum her şey. Oğlum çok ciddi acıtıyor şu an.
Niye? Çok mu sıkı?
Değişik bir şey var şu an. Ha şu an gitti sanki.
Teker mi batıyor?
Yok teker batmıyor da. Bak şu an gitti.
İyi.
Yine biraz var ama. Diğerki gibi değil.
Hop hop hop. Çabuk.
<laughs> Bu arada telefon da şarj az ama.
Telefonun şarjı çok yavaş oluyor.
Oğlum sen bir gün doldur lan.
Oğlum düşünme, sabah kalktım şey yaptım.
Ney?
Şarja taktım.
Kaçta kalktın? Ben bugün bir 10'da falan kalktım galiba.
Oğlum siz çok geç, erken kalkıyorsunuz ya. Geç kalkıyorsunuz.
Sen kaçta kalktın?
6, 8.
Ne?
6'ya 8.
What?
Valla.
Lan oha.
6 olursa ablamın sayesinde oluyor. Ablam erken işe gidiyor.
Oğlum 6 ne demek?
6'da falan.
Beni 6'da kaldıran döverim.
Ben kendim kalkıyorum lan. Bir de.
7-8'de de normal klasik.
Ben de şu an hep var ya 10'u 13 geçe, 10'u 10 geçe, 12 10'u 10 geçe.
Benimki 8-10, 8-8.
Yani. O zaman alışmış.
Hadi başlayak. Ana ben onu oraya bizim bahçeye koyduydum. Keşke sen de koysan.
Ne bak?
Elinde götürür müsün?
Götürürüm de nasıl video çekeceğiz?
Ben beraber şöyle gideriz ya şöyle. Ya da sen önden gidersin. Ben arkadan giderim. Sonra ben arkadan, sen arkadan gider, ben önden giderim.
Ha tamam. Anladım.
Öyle öyle gideriz işte.
Gel gel bırak.
Arkadaşlar gel gel buradan Atış Caddesi'nden kay. Hop. Serhat'ı izliyoruz şu an. Araba geliyor. Serhat.
Ha.
Şu köşeyi dönünce şimdi sen beni çek.
Ama ha bunlar senin olsun.
Ha. Görüyor musun? Ananı satayım, araba geliyor. Uy, al. Kapatma bak videoyu yine.
Arkadaşlar bu arada kamera yani çok kötü. Ben de paten sürüyorum ve paten sürerken video çekiyorum. Çok değişik. Bu arada arkadaşlar videoyu izlemeseniz bile like atın, kanala abone olun, çıkın.
Ha?
Öyle konuşuyorum.
Ya şimdi ben seni
Ne?
çekeyim.
Öyle ben seni çekerim. Evet. Araba da geliyor. Oğlum hem kameraya odaklanmak istiyorum. Oh. Motor geliyor.
Ben de öyle istersen ben şey yapayım.
Bir de gölge bir yer bulsak. Yavaş git de be. Araba geliyor. Ah!
Sen biraz bas da gidelim. Değil hiç eğlenceli.
Gidiyoruz. Görüyor musun? Araba geliyor.
Biraz hızlı.
Sırf yükseklerden korkuyorum ben. Oo, gölgem burada. O ne? Ha?
Buradan inek gel. Ama arabanın olmadığını kim söylüyor?
Oha. İnmek lan.
Buradan inek lan. Vallahi çok zevkli.
Düşeriz oğlum.
Gel bak gel. Ben.
Geliyorum. Hadi koş. Woohoo!
Arkadan araba geldi.
Woohoo! Arkadan bir araba geliyor.
Fren yapmıyorum bak gel.
Oğlum fren yaparsak, yapmazsak.
Sen biraz bak. Abek 3.
Dur, araba geliyor. Abek ne diye sorarsanız tekerin büyüklüğü ve daha hızlı olması.
Abek rulmanların daha fazla dönmesi.
En düşüğü Abek 3.
Daha az dönmesi.
Zaten bunlar başlangıç pateni gördükleriniz.
Yani biz de daha yeni başladık.
Kötü demeyin aynen. Onun için bizimkiler düşükler. En çok da Abek 3'ten Abek 15'e kadar var. Uhu, 360. Uçuyor yıldızlar aramızda. <laughs> Oo, bir araba daha geliyordu.
Oha. 3 tane araba ardı ardına da ne bileyim yani. Arkadaşlar. Gel gel, tam 10 dakika olacak. Şimdi biz uzun turu attık. Bugünlük bu kadar yeter bence.
Bence yetmez. Biraz daha çekelim.
Ama 10 dakika oldu.
Biraz daha çekelim.
Tamam. Ama şarjımız az. Bence bunu bitirek. Arkadaşlar bununla ben telefonu biraz şarjını dolduracağım. Ondan sonra hemen geleceğiz. Görüşmek üzere. Bye.